Bu kadar harap etmeyesin. Kim bilir belki yarın hiçbir şey olmamış gibi ayağa kalkar. Heh? Olamaz mı Osman'ım?
Sessiz, hareketsiz yatar. Babamı hiç böyle görmediydim. Tek yaptığı kan kusmak.
Osman.
Ağabeyimin ettiğine ne dersin? Beni tutuklayacakmış.
Sen de hiç söz dinlemezsin Osman'ım. Hep bildiğini okursun. Bunlar bu sebepten başımıza gelir. Çok asabisin. Kızdığın vakit çekilmez oluyorsun. Çok asabisin ve
Balam. Çok mu usandırdım seni?
başın hiç beladan kurtulmaz Osman'ım.
De hele. Başka bir diyeceğim var mıdır?
Vardır ya. Ben de sürüklenirim o belaların ardından.
Bu kadar mı zulmettim sana?
Yok. Senden gelen belalar beni sürüklemezse işte budur zulüm. Kurban olurum ben senden gelen belalara.
Balam. Savcı ağabeyim. Yavlağın kışkırtmalarına kapılır. Emir'in ağabeyimi de bana karşı doldurur.
Bunu ağabeyinle konuşasın Osman.
Ha, hırstan gözü kör kulağı sağır olmuş. Lakin bu böyle olmayacak. Birlikte Kulucahisar'a varalım desem dinleyecek mi? Duralım, güçlenelim diyecek. Lakin o iki kafir. Nikola ile Flatyos bekleyecek mi? Beklemeyecek. Ben de beklemeyeceğim. İkisini de öldüreceğim. Bu kaleye girip ikisini de gırtlağını keseceğim.
O kaleye tek başına nasıl gireceksin?
Gireceğim balam.
Girsen bile onca askerin içinde bu işi nasıl yapacaksın? Etme Osman'ım. Bir delilik yapma, kurban olayım.
Balam, şimdi durma vakti değildir. Kulucahisar düştüğünden beri vakit aleyhimize işler. Konstantiniye'den birlik geldiğinde daha da güçlenecekler. O vakit biz desteği nereden bulacağız?
Beyim, Zülfikar kardeş mühim bir haber getirmiş.
Diyesin hele Zülfikar.
Osman Bey'im, Kulucahisar'a destek birlikleri geldi.
Kimdir bunlar? Kaç kişidir?
Sayılarını bilmiyorum. Hepsi süvari. Kuman süvarileri.
Kuman Türkleri. Kardeşi kardeşe mi kırdıracaklar?
İçlerinde hainler de vardır beyim. Belli ki altınla kandırılmışlar. Fakat
Diyesin hele.
bu hainler beylerine de ihanet etmişler beyim. Onu öldürmüşler. Bey kızı da ellerinde esirdir. Nikola'nın adamları onu şimdi kaleye götürürler.
Beyni neden öldürmüşler?
Bize karşı savaşmak istememiş bey.
O yılanın inine girmeden evvel şu mazlumu bir kurtaralım.
Biz hazırız beyim.
Gördüğün gibi Bala, durma vakti değildir. Zülfikar'la birlikte obaya varasın. Ben harbe devam edeceğim. Balam, Selcan Hatun'un sözünden çıkmayasın. Gözünü dört açasın. Haydi!